Selamlar herkese dostlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir tahmin videosuyla daha beraberim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey güzel ve yolunda ilerliyor arkadaşlar dedikten sonra, klasik laflarımıza başladıktan sonra bugünkü tahminimize geçeceğiz arkadaşlar. Bugün günlerden 20 Ekim Salı arkadaşlar. 20 Ekim Salı, haftanın ikinci günündeyiz. Güzel ve zevkli bir yarış programı olduğunu düşünüyorum ben Ankara'da. Toplam 10 koşulu program var ve ben sizlere bu 10 koşunun tamamını inşallah analiz edeceğim arkadaşlar. İnşallah şablonumuzu sunacağız sizlere. Umarım da başarılı oluruz. Sizlere en ufak bir katkımıza dokunursa ne mutlu bize arkadaşlar. Öncelikle videomuzun başında sizlere teşekkürümü sunuyorum arkadaşlar. Bizleri tercih ettiğiniz için, benim videomu izlediğiniz için, benim videomu açtığınız için ve zaman ayırdığınız için ve özellikle de videomuzu sonuna kadar izlediyseniz gerçekten çok sizlere minnettarım arkadaşlar. Bazen böyle heyecanlıyorum yani hala da o heyecanımı yenemedim. Video başladığım zaman sanki böyle yani karşımda bir 100 kişi varmış da onlara böyle bir tahmin veriyormuşum gibi hissediyorum. Dolayısıyla videomuz da 1000 kişiden aşağı izlenmediği için doğal olarak böyle hissetmemiz normal arkadaşlar. İnşallah da devam ederiz. Daha büyük başarılar imza atarız sizlerle beraber. Umarım en kısa zamanda da çok büyük bir ikramiye yakalarız arkadaşlar. Tüm hedefimiz bu yönde. İnşallah bir an önce arkadaşlar bu şekilde bir ikramiye yakalarız ve hepimiz mutlu ayrılırız arkadaşlar. Videomuza da like atmayı ve kanalımıza da hala abone değilseniz arkadaşlar, bu ikisi tamamen ücretsiz. Aşağıda like butonu var ve abone ol butonu var arkadaşlar. Abone ol butonuna bastıktan sonra bu ikisini yaptıktan sonra arkadaşlar sizlerden emeğimin karşılığını almış olurum arkadaşlar. Biz de sonuçta emek veriyoruz yani yarım saat video çekiyoruz. Yüklemesi yarım saat sürüyor. Fotoğrafı seçmesi, editlemesi, paylaşması derken neredeyse bir saat sürüyor yani. Dolayısıyla arkadaşlar emeğimizin karşılığı için lütfen sizlerden ricamdır arkadaşlar. Videomuza like atmayı ve kanalımıza da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Dedikten sonra tahminimize geçeceğiz. Bugün Ankara tahminimi sunacağım sizlere herkese açık bir şekilde arkadaşlar ama fakat onun öncesinde sizlere bir şeyden bahsetmek isterim arkadaşlar. Biliyorsunuz WhatsApp grubumuz var. WhatsApp grubumuz için arkadaşlar bugün akşamki Kocaeli tahminimizi paylaşacağız. Kocaeli'de çok güzel program var. Yani şöyle baktığımız zaman toplam 10 koşulu program var. Birinci altılı, ikinci ayağı, üçüncü ayağı, dördüncü ayağı, beşinci ayağı. Şöyle bir göz gezdirdiğimiz zaman arkadaşlar gerçekten çok güzel program var Kocaeli'de. Kupalı yarışta var. Kısa vadeli bir yarışta bulunuyor. Gerçekten Kocaeli'de çok beğendiğim yarış programı var arkadaşlar ve bugün için üye olacaklar için arkadaşlar Kocaeli'deki iki tane seyis arkadaşımı aradım. Onlardan da bilgi aldım arkadaşlar. Çok güzel safkanlar elde ettim bu bilgiler dahilinde. Yarın için sizlere de bunu paylaşacağım arkadaşlar. Yani şöyle bir şey söyleyebilirim sizlere. Yarın için Kocaeli arkadaşlar, yani hedefimiz Kocaeli. Ankara tahmini sizlere sunacağım. İnşallah Ankara'da tuttururuz arkadaşlar. Ama Kocaeli tahminimi sadece üyelere özel sunacağım arkadaşlar. Ve şöyle bir ekstra bir cümle kullanacağım arkadaşlar. Yarın için Kocaeli bizde.
Nasıl mı bizde? Üye olun arkadaşlar, görün. Eğer yarın için Kocaeli tutturamazsam yani şöyle bir söz vereyim arkadaşlar sizlere. Namusum ve şerefim üzerine arkadaşlar. Bu ikisi çok büyük bir yemin. Siz de bunun farkındasınızdır umarım. Namus ve şerefim üzerine arkadaşlar sizlere yemin ederim ki yarın için Kocaeli bizde. Evet, şimdi diyorsunuz ki ya bu işin yemin olur mu? Bu işin sözü olur mu? Bu at yarışı, at verdiğin at sakatlanır filan. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Biz kendimize güveniyoruz. Bu lafı da eğer kendime güvenmesem etmem yani. El için etmem yani bu lafı arkadaşlar. Bu kadar da hani küçük düşünmeye gerek yok. Yani dediğim gibi arkadaşlar yarın için üye olun. Kocaeli'deki tahminimizi görün ve başarıyı siz de ortak olun arkadaşlar. Yarın için ikramiye kazandıracağız. Kocaeli'de arkadaşlar namuslu şerefsiz diyorum ki yarın için ikramiye kazandıracağız. Beklemede kalın. Üye olun. Mesaj atın ve beklemede kalın arkadaşlar. Telefon numaram 0505 095 çift 078 arkadaşlar. Telefon numaramı tekrar diyorum. 0505 095 çift 078 arkadaşlar. Bu numaraya mesaj attığınız zaman üyeliğiniz anında gerçekleşecek arkadaşlar. Sizleri bekliyorum. Hepiniz mesaj atın arkadaşlar. Hepimiz kazanalım. Üyelik ücreti 50 liradır arkadaşlar. Ekstra çifte bahis gibi bir şeyler isterseniz, sıralı ikili çifte bahis isterseniz 100 liradır arkadaşlar üyelik ücreti 2 ay boyunca. Dolayısıyla son derece makul bir rakam. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Yani yarın için Kocaeli bizde. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Kazandıracağız. Yarın için Kocaeli'de ikramiye kazandıracağız. İnşallah herkes açık olarak Ankara'da kazandırırız. Birazdan Ankara tahminimize geçeceğiz zaten. Kocaeli'de kazandırmazsak namussuz şerefsizdir arkadaşlar. Bu kadar net. Çünkü çok değerli kişilerden bilgiler aldım. Çok güveniyoruz kendimize. Kuponumuz çok güzel. Kupon tutarı arkadaşlar 30 ila 40 TL arasında olacak. Yani 30 lira, 35 lira, 36 lira gibi bir kupon çıkaracağız arkadaşlar. Hem birinci altı için hem ikinci altı için bu şekilde olacak tutar, kupon tutarı. İnşallah da arkadaşlar yarın için Kocaeli'den büyük bir ikramiye alırız ve hepimiz seviniriz arkadaşlar. Ama şunu garanti ediyorum arkadaşlar sizlere. Yarın için o üyelik ücreti olan 50 lirayı bana gönderdiğiniz zaman ben size kupon attığım zaman 30 lira kupon oynayacaksınız. Yani 60, 70, 80 lira olmuş olacak. Hadi 40 olsun, 90 lira olmuş olacak. Yani 100 lira olsun arkadaşlar toplam 50 lira artı üyelik ve kupon ücreti 50 artı 50 100 olsun. Yarın için yani en kötü ihtimalle çifti ve sıralı ikili bahisten ben size bu paranın en az 5 katını yani 500 lira olarak arkadaşlar geri döndüreceğime dair sözümü de veririm. Hiç de çekinmem çünkü en kötü arkadaşlar sıralı ikili ve çiftlerden kazandırıyoruz zaten üyelerimize. Dolayısıyla arkadaşlar kazanmaya devam ediyoruz. Siz de üye olun, bu başarıya ortak olun arkadaşlar. Telefonumu tekrar ediyorum. Yarın için Kocaeli'de kazandırmazsam namussuz şerefsizim arkadaşlar. Bu kadar net. Çünkü çok değerli kişilerden bilgi aldık. Çok bilgi birikimi yaptık arkadaşlar. 2 saattir Kocaeli için uğraşıyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar telefonumu tekrar paylaşıyorum. 0505 095 çift 078. Videonun açıklama kısmında zaten yazıyor telefon numaram. Oradan da orada alabilirsiniz telefon numaramı.
Video başlığına zaten telefon numaram yazar arkadaşlar. Mesaj atın arkadaşlar. Üye olacağım diye mesaj atın. Üye olmak istiyorum diye mesaj atın. Çünkü telefon numaranızı aradığınız zaman açmıyoruz arkadaşlar. Bunu bir kez daha söyleyelim. Telefon numaranızı aradığınız zaman açmıyoruz. Sadece üye olmak istiyorum diye WhatsApp'tan veya normal mesaj üzerinden mesaj atmanız dahilinde sizlere geri dönüş yapılacaktır arkadaşlar. Aradığınız zaman size geri dönüş yapılmayacak ve telefon açılmayacaktır. Bunu da bilgisini vereyim buradan arkadaşlar. Dediğim gibi Kocaeli tahminleri bizde. Hemen mesaj atın arkadaşlar. Hemen üyelik gerçekleşsin ve bir an önce arkadaşlar WhatsApp grubumuzda yerimizi alın. Ankara için de çok güzel çift ve sıra ikili bahisleri sunacağız arkadaşlar WhatsApp grubumuzda üye olanlar. Yani gündüzü boş geçmeyeceğiz Ankara'da. Dediğim gibi arkadaşlar hemen Ankara tahminimize geçeceğiz. Kocaeli için telefon numaramı tekrar ediyorum. 0505 095 çift 078 arkadaşlar. 0505 095 çift 078 kazandıracağım arkadaşlar. Kazandırmazsam da namussuz şerefsizim ve bir daha da asla arkadaşlar YouTube'a video çekmeyeceğim. Bunu da ortaya atıyorum arkadaşlar. Evet, daha önce bu kelimeyi kullandım ve kazandırdık. Kazandırmadık değil. Daha önce bu kelimeyi sarf ettim ve kazandırdım arkadaşlar. Bunu da dikkate alın. Bunu da söylemiş olayım. Yani bir daha beni YouTube'da görmeyeceksiniz arkadaşlar. Eğer yarın için Kocaeli kazandırmazsam bir daha da beni YouTube'da görmeyeceksiniz. Hiçbir yerde videolarımı rastlamayacaksınız arkadaşlar. Bir daha da video çekmeyeceğiz. Yani bu kadar arkadaşlar. Sizlere garanti veriyorum. Siz de deneyin arkadaşlar ve görün. Eğer tutmazsa bana istediğinizi söyleyebilirsiniz. Her şeye açığım ben. Ama kazanacağız arkadaşlar. Gelin görün. Direkten sonra Ankara tahminime geçiyorum arkadaşlar. Ankara'da birinci altılı ganyan birinci koşudan saat 13.00'da başlıyor. Yani saat 1'de başlayacak öğlen. Şartlı 3 yaşta başlayacağız. 3 yaşlı İngilizler 2200 metre mesafe çim pistte koşacaklar. Ben burada arkadaşlar sizlere toplam ufak bütçeli oynayacaklar için 2 safkan önereceğim. Daha sonrasında 2, 4, 6 safkan önereceğim. Yani toplam 8 safkan önereceğim ama ufak bütçeli kupon yapmak isteyenler 2 safkanla geçebilirler. İlk şans vereceğim isim Ekürler'den 1 numaralı Baba Cahit. Bu mesafe çok yatkın arkadaşlar. Ekürüsü desteğiyle de Hışmarsik'le Feyman abi de destek veriyor arkadaşlar Baba Cahit'e. Baba Cahit Ahmet Çelik start alacak. Bu iki ekürü çok ön planda arkadaşlar. Yani bu iki isim ekürler çok ön planda. Bir numaralı Baba Cahit. Ben birinciliğe çok yakın görüyorum arkadaşlar safkanı. Kazanmaya da çok yakın. 2200 metre mesafede kilodan etkilenmezse mutlaka başarılı koşacaktır arkadaşlar. İkinci ve son şans vereceğim isim, yani ön plana çıkaracağım isim 8 numaralı Touch of Class arkadaşlar. Gökhan Kocakaya dersindeki bu safkanda yine bu tip mesafeye yatkın koşan bir safkan. Yani 1-8 ön planda. Eğer derseniz ki Emir bana daha fazla safkan öner, ben ilk yere garanti etmek istiyorum. Ama derseniz ki ben ilk yere garanti etmeyeceğim, daha sonraki ayaklara ekleme yapacağım. Ben ilk yere 1-8 geçmek istiyorum derseniz geçebilirsiniz arkadaşlar. Ama dediğim gibi 1-8 bana yetmiyor. 1 ve 8 numara safkanlar bana yetmiyor. 2 safkanla ben geçmek istemiyorum. Bu ayak biraz daha karışık. Sen bana biraz daha at öner diyenler için. Üçüncü şans vereceğim isim 6 numaralı Bella Perfect Uğur Temur'la. Dördüncü şans vereceğim isim 4 numaralı Jabel Ercan Çankaya'yla. Beşinci şans vereceğim isim 9 numaralı Hızlı Han Mert Gökalp Arslan'la. Altıncı şans vereceğim isim 10 numaralı Lady Pia İsa Katar'la. Yedinci şans vereceğim isim 5 numaralı Nartan Bey Umut Barlık'la.
8. ve son şans vereceğim isim ise 7 numaralı Litana oldu arkadaşlar. Mehmet Saçlı dersindeki safkan 7 numaralı Litana benim 8. ve son şans vereceğim isim oldu. 2, 4, 6, 7 safkan, 8 safkan arkadaşlar toplamında. Dediğim gibi 1 ve 8 numaralı safkanlarda geçebilirsiniz. 2 safkan geçebilirsiniz ama sürpriz gelme ihtimalini öngörüyorsanız 6, 4, 9, 10, 5, 7 şeklinde toplamında 8 safkanla birinci altılı ganyanın ilk ayağına geçebilirsiniz arkadaşlar. Geçiyoruz ikinci ayağa. Birinci altılı ganyanın ikinci ayağındayız. Maiden yarıştayız. 3 yaş atlar 1200 metre mesafe çim pistte start alacaklar. Burada size toplam 5 safkan alacağım arkadaşlar. 5 safkanda ayrımsız yazılmalı. 4 numaralı safkan Memoa Uğur Temur'la ilk şans vereceğim isim. İkinci şans vereceğim isim 7 numaralı Flank Girl. Fatih Rüstem Bebek dersindeki safkan 7 numaralı Flank Girl ikinci şans vereceğim isim. Üçüncü şans vereceğim isim 8 numaralı Hazine Mert Gökalp Arslan'la. Dördüncü şans vereceğim isim 9 numaralı Kızlar Sivrisi Mehmet Akyavuz dersindeki safkan 9 numaralı Kızlar Sivrisi de benim dördüncü şans vereceğim isim. Beşinci ve son şans vereceğim isim ise son startını beğendiğim 10 numaralı Sevalcan Müslüm Çelik dersindeki safkan 5. ve son şans vereceğim isim oldu. 4, 7, 8, 9, 10 şeklinde toplam 5 safkanla geçtik birinci altılı ganyanın 3. ayağına arkadaşlar Ankara'da. Handikap 16 dişilere ait bir yarıştayız. 3 yukarı İngilizler 1400 metre mesafe çim pistte koşacaklar. Burada arkadaşlar sizlere alternatif bir tek sunacağım. Ciddi de bir ganyanla gelebilir arkadaşlar. Yani çift ve sıra içinde kullanabilirsiniz bu safkanı. Benim alternatif bankom olacak. 4 numaralı Puzzle'dan bahsediyorum arkadaşlar. Bu safkan tam bu mesafe lehine ve diğer safkanlar bu mesafeye arkadaşlar yatkın değil. Yani ne kadar incelesem bu safkanın yanına yazacak at bulamadım. Safkan bir formda oluyor, bir düşüyor, bir düşüşe geçiyor, bir çıkışa geçiyor arkadaşlar ama dediğim gibi 4 numaralı Puzzle bana göre kazanmaya yakın. Başarı Alpens'i Mert Gökalp Arslan'la benim alternatif bankomdur arkadaşlar. 4 numaralı Puzzle çift ve solo ikili içinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bahis oyunları için de önerimdir. 4 numaralı Puzzle alternatif bankomdur. Daha sonra 4 safkandan önce arkadaşlar. İkinci şans vereceğim isim Ercan Çankaya ile 1 numaralı Legend of Love. Üçüncü şans vereceğim isim 3 numaralı Pitane Gökhan Kocak idaresindeki safkan. Bu safkana uzuna yatkın bir safkan ama kısaya da yapacak mı merakla bekliyoruz. Yarın izleyip göreceğiz. 3 numaralı Pitane 3. şans vereceğim isim. 4. şans vereceğim isim 5 numaralı Royal Chick Özcan Yıldırım dersindeki safkan. 5. ve son şans vereceğim isim ise 6 numaralı Okomoyo oldu arkadaşlar. Mehmet Akyavuz'la 6 numaralı Okomoyo benim 5. ve son şans vereceğim isim oldu. Dediğim gibi arkadaşlar 4 numaralı Puzzle alternatif bankom, daha sonra 1, 3, 5, 6 şeklinde toplam 5 safkanla geçiyoruz Ankara'da 1. altılı ganyanın 4. yana. Aynı zamanda 7'li plase ve 1. üçlünde ilk yana geçmiş oldu arkadaşlar. Burada da sizlere günün en sağlam ilk kalesini vereceğim arkadaşlar. 4 numaralı Er Meydanı. Özcan Yıldırım dersindeki bu safkan son 3 startını çok güzel kazandı ve ben seride devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. Yine mesafesinde Er Meydanı bana göre kolay kazanacaktır arkadaşlar. 4 numaralı Er Meydanı Özcan Yıldırım'la benim açımdan yarın için AGF de büyük ihtimalle %60'ın üzerinde olacak ama bana kalırsa %80 arkadaşlar. 4 numaralı Er Meydanı günün ilk kalesi diyerek tek atarak geçiyoruz.
Birinci altılı ganyanın Ankara'da 5. ayağına, ikinci altılı ganyanın ise ilk ayağına geçtik arkadaşlar. Handikap 14 yarıştayız. 3 yaş Araplar 1200'de kum pistte koşacaklar. Burada size toplam 2 safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim 5 numaralı Şef Nuri. Ahmet Çelik dersindeki bu safkan ilk startını Mehmet Akyavuz'la kazanmıştı. Daha sonra iki kez koştu. Birinde 4. birinde 3. oldu. Safkan bana göre artık ikinci birinciliğine yakın arkadaşlar. Aradan ara verdi biraz birinciliklere. Bana kalırsa 4. startında ikinci birinciliğini elde eder arkadaşlar. Ahmet Çelik dersindeki bu safkan 5 numaralı Şef Nuri ilk şansı vereceğim isim. İkinci ve son şans vereceğim isimse yarış hayatının ilk 3 startında yani 3 kere koştu. 3. de kum pistte koştu. 2 tane birinci, bir kere de birinci kere etti bu safkan. 7 numaralı Yiğit Lamih'ten bahsediyorum arkadaşlar. Mehmet Akyavuz dersindeki bu safkan çok başarılı koşuyor. Mehmet Akyavuz bugün için Şef Nuri tercih edebilirdi ama tercihini Yiğit Lamih'ten yana kullandı arkadaşlar. Dolayısıyla bu da dikkat çekici bir işlem oldu. 7 numaralı Yiğit Lamih arkadaşlar. Mehmet Akyavuz dersindeki safkan benim ikinci ve son şans vereceğim isim oldu. Bana kalırsa bu iki safkanın dışına çıkma ihtimali pek görünmüyor arkadaşlar. 5-7 şeklinde toplam iki safkanla geçiyoruz. Birinci altılı ganyanın 6. ayağına Ankara'da kapanış ayağına, ikinci altılı ganyanın ise ikinci ayağına geçtik. Maiden bir yarıştayız. Bölünen meydanın ikinci ayağındayız. 3 yaşlı Araplar 1200'de çim pistte koşacak. Yine burada da size toplam 2 safkan önereceğim. Bana göre iki safkanın da pek ben dışına çıkacağını zannetmiyorum diğer ayakta olduğu gibi. İlk şans vereceğim isim 3 numaralı Büyük Kale. Ekürlerden 3 numaralı Büyük Kale Hışman Çizik'le Kurtel Ekürüsü'nden olan bu isim artık meydanda çok bile durdu arkadaşlar. Bana kalırsa yarın için büyük ihtimalle foto önünde geçecektir. Ciddi rakibi ikinci ve son şans vereceğim isim 2 numaralı Bizim Reis oldu arkadaşlar. Ahmet Çelik dersindeki bu safkan ilk startında çok başarılı koştu. Üçüncülük elde etti arkadaşlar. İkinci startında çok daha başarılı koşmasını bekliyorum ve Büyük Kale'nin en ciddi, en yakından takip edecektir arkadaşlar. Eğer Büyük Kale eksik koşarsa, hatalı koşarsa 2 numara Bizim Reis devreye girip son noktayı koyar diyorum. 3-2 şeklinde toplam 2 safkanla birinci altılı ganyanın kapanış yaptık. Herkese bol şanslar Ankara'da birinci altılı için arkadaşlar. Biz devam ediyoruz. İkinci altılı ganyanın dördüncü ayağına geçtik arkadaşlar. Dördüncü ayak Enver Güreli koşusu kupası. Kısa vadeli 8 yarış. 3 yaşlı İngilizler 1600 metre mesafe çim pistte koşacak. Burada da sizlere toplam 5 safkan alacağım arkadaşlar. İlk şans vereceğim isim 2 numaralı Expentency. Müslüm Çelik dersindeki bu safkan birinciliğe yakın. İkinci şans vereceğim isim Özcan Yıldırım'la 3 numaralı Robinson. Yine bu mesafe, bu tip safkanlarda, Robinson gibi safkanlarda kum pistte uzun süre başarılı ettikten sonra, başarılı koştuktan sonra çim piste geldiği zaman daha da bir başarılı koşuyor arkadaşlar. Ve ben bugün için Robinson'ın çim pistte de kum pistte gösterdiği başarının daha da üzerine bir başarı göstermesini bekliyorum. Dolayısıyla 3 numara Robinson ikinci şans vereceğim isim. Üçüncü şans vereceğim isim 1 numaralı Atıcı Bey, Ahmet Çelik dersindeki safkan. Dördüncü şans vereceğim isim 8 numaralı Avcar Kız olduğu Hışman Çizik'le. Beşinci ve son şans vereceğim isim ise Gökhan Kocakaya ile 5 numaralı Secret Blood oldu arkadaşlar. Toplamında 5 safkan yazdık. Ankara'da ikinci altılı ganyanın dördüncü yanındayız. 2, 3, 1, 8, 5 şeklinde toplam 5 safkanla geçiyoruz. İkinci altılı ganyanın Ankara'da dördüncü yanı arkadaşlar.
Daha demin 4. ayak demiştim. Evet, 4. ayak demiştim zannedersem. Ankara'da az önce arkadaşlar 3. ayaktaydık. Yani şöyle baştan alırsak ikinci altılı için. İkinci altılı ganyanın ilk yanında arkadaşlar 5-7 geçtik. 5 numaralı Şef Nuri, 7 numaralı Yiğit Lamık geçtik iki safkanla. İkinci altılı ganyanın ikinci yanında 2 ve 3 numaralı safkanlar geçtik. 2 Bizim Reis, 3 Büyük Kale. Bu iki safkanla geçtik ikinci ayağa. Üçüncü ayakta ikinci altılı ganyanın Ankara'da üçüncü ayağında 2, 3, 1, 8, 5 yazdık. Ankara'da ikinci altılı ganyanın üçüncü ayağında 2, 3, 1, 8, 5 yazdık. İkinci altılı ganyanın dördüncü ayağına geçtik arkadaşlar şimdi. Şartlı 3 yarıştayız. 4 yukarı Araplar 1400 metre mesafe çim pistte koşacaklar burada da. Sizlere iki safkan önereceğim burada. Bana göre bu iki safkanın dışına çıkma ihtimali pek gözükmüyor. İlk şans vereceğim isim 1 numaralı Döver, Ahmet Çelik dersindeki safkan. İkinci ve son şans vereceğim isim ise 2 numaralı Caize oldu. Gökhan Kocak dersindeki safkan. 1 ve 2 şeklinde geçiyoruz. Ankara'da ikinci altılı ganyanın 5. ayağına arkadaşlar. Carly Rock koşusu kupası. Kısa vade 6 yarış. 2 yaşlı İngilizler 1200 metre mesafe kum pistte. Bu önemli yarış için mücadele verecek arkadaşlar. Burada da sizlere günün en sağlam ikinci kalesini önereceğim arkadaşlar. 3 numaralı Final Song. Ahmet Çelik dersindeki bu safkanın ilk startında çok başarılı bir galibiyet imza attı Ankara'da. Yine bugünkü pistteydi ve çok başarılı koştu arkadaşlar. Ve ben bugün için seriyi devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. 2'de 2 yapmasını bekliyorum Ahmet Çelik'le. Ve kısa vade yarışı da hanesine eklemesini bekliyorum. Kurtel Ekürüsü'ne olan 2, 3 numaralı Final Song günün ikinci kalesi de diyorum arkadaşlar. 3 numaralı safkanı tek atarak geçiyoruz Ankara'da ikinci altılı ganyanın kapanışını yapmaya. Maiden, bölünen Maiden 3. ayındayız arkadaşlar. Maiden yarış 3 yaş Araplar 1200 mesafe çim pistte koşacak. Burada da sizlere toplam yine 5 safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim Ekürler'den 4 numara Memocan'dır. Mehmet Akkı üzerindeki safkan ilk şans vereceğim isim Ekür desteğiyle. İkinci şans vereceğim isim 1 numaralı Bahçe Ercan Çankaya'yla. Üçüncü şans vereceğim isim 9 numaralı Mavi Kalp Akın Sözen'le. Ki bu safkanın ilk startından beri ben safkanı ne zaman Maiden'e veda çektiği bekliyorum ama bilmiyorum. Belki o gün bugün olabilir. 9 numaralı Mavi Kalp'e dikkat diyorum. Üçüncü şans vereceğim isim. Dördüncü şans vereceğim isim 7 numaralı Göktekin Kızı. Ahmet Çelik dersindeki safkan. Son startında güzel bir üçüncülükle ayrıldı safkan sahadan. 7 numaralı dördüncü şans vereceğim isim oldu. 7 numaralı safkan. Beşinci ve son şans vereceğim isim ise tatlı bir sürpriz imza atmasını beklediğim 11 numaralı Saçan Soy Mehmet Sağ Çelik'le arkadaşlar. Benim 5. ve son şans vereceğim isim oldu. Ankara'da ikinci altılı ganyanın kapanışını toplam 5 safkanla yaptık. 4, 1, 9, 7, 11 şeklinde kapanış yapıyoruz. İkinci altılı içinde Ankara'da herkese bol şanslar diliyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videomuza like atmayı ve kanalımıza da hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bu ikisi tamamen ücretsiz bir şekilde oluyor. Dediğimiz gibi de arkadaşlar Kocaeli'de kazanmak isterseniz yani daha ne diyelim arkadaşlar, yani kazandıracağız. Gelin kazandıralım. Telefon numaram 0505 095 çift 078. Tekrar diyorum 0505 095 çift 078 arkadaşlar. Bu numaraya mesaj atan kaybetmiyor arkadaşlar. Bana güvenin, mesaj atın arkadaşlar, üye olmak istiyorum diye.
Yarın için Kocaeli kazanacağız. Hiç şüpheniz olmasın. Ben kendime çok güveniyorum. Çok güzel yerlerden sağlam bilgiler elde ettik arkadaşlar. Buradan isim veremiyorum ne yazık ki. Dediğim gibi yani bana güvenin arkadaşlar. Gerisini ben halledeceğim yani. Yeter ki bana güvenin arkadaşlar. Bana güvenin, gerisi bende. Yarın için inşallah saat aynı bu saatlerde inşallah arkadaşlar ikramiyemizi almış oluruz. Ve keyif çayı da keyif kahvesi de içiyor oluruz arkadaşlar. Dediğim gibi yani bütün hedefimiz kazandırmak arkadaşlar. Gelin WhatsApp grubumuza, yarın için Kocaeli kazandıralım. Çok güzel, çok sağlam duyumlar aldık. Bize güvenin. Numaraya mesaj atın arkadaşlar. 0505 095 çift 078, tekrar diyorum. 0505 095 çift 078 arkadaşlar. Hoşça kalın. Ankara için bol şanslar. Görüşmek üzere.